Buhari'de tartışmalı bir konu olduğu için kaynaklarını zikredeyim. Buhari'de 3092. hadis-i şeriftir. Müslim'de 1759. hadis-i şerif. Ebu Davud'da da 2970. hadis-i şeriftir. Burada çok hassas bir örnek var arkadaşlar. İzah edeyim de önce yanlış anlaşılıp fitneye, zihinlerimizi şeytanın karıştırmasına sebep olmayayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Fatıma annemiz babasının kalan mirasını, işte bir katır, ibrik, cübbe, misvak <laughs> kaldıysa işte babasının mirasını istedi Ebu Bekir'den radıyallahu anh. Yani babamdan kalan şeyleri verin bana dedi. Ebu Bekir de radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında buyurdu ki, La nurasu ma teraknahu sadakatun. Biz peygamberlerin malı miras kalmaz. Bıraktığımız Allah'ın yolunda sadakadır buyurmuştu. Dolayısıyla senin istediğin şeyler bir katır, bir cübbe, ibrik arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bunlar normal Müslümanın mirası gibi dağıtılamaz. Ümmetin sadakasıdır. Beytülmal'e koydum onları. Veremem dedi. Fatıma annemiz de duygusal davrandı. Babamın hatırası bunlar dedi. Bir ihtiyacı olduğundan değil. Yani sen bunları bana ver. Bende kalsın dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh da olmaz dedi. Fatıma annemiz tavır koydu şimdiki deyimle. Radıyallahu anha. Çok üzüldü bundan. Ne olurdu babamın malları bana verilseydi, babamın hatırası olarak ben saklasaydım. Araya bir iki ricacı girenler oldu. Yani ha Beytülmal'de bekliyor, hem de Fatıma'ya verse ne olacak ki, ne orada dur ne burada. Ama ikna edemediler. Bu bahsettiğim kaynaklarda zikredilen hadis-i şerifte cevabı şu oldu. Evet, Fatıma'ya versem bir şey olmaz. Ama ben Resulullah'ın bildiğim bir hadisini terk edip gidemem bu dünyadan demiş. Fatıma'yı seviyor. O da annem diyor ona zaten. Ama Peygamber aleyhisselam bıraktığımız şey miras olmaz bizim demişti. Onu miras gibi verse hadise aykırı davranacak. Hadise aykırı davranmaktansa Fatıma'yı üzmüş.
Bazı imanı şahıslara bağlı insanlar bu olaydan dolayı Fatıma ile Ebu Bekir kavgalıydılar, işte miting meydanlarında şöyle yaptılar der gibi bu olayı anlatıyorlar. Aslı budur. Sanki Ebu Bekir Fatıma'nın düşmanıymış gibi, haşa. Böyle bir şey olsa mezara nasıl girerdi? Ama Ebu Bekir'i bağlayan Peygamber aleyhisselamdan duyduğu hadisti. Bu neyi gösteriyor? En çok sevdiği şey peygamberdi sallallahu aleyhi ve sellem. Herhalde kızını da babasını sevdiği kadar seviyordu. Ama sevgi mevgi yok. Ne var? Peygambere uymak var. Benim malım miras değil dedi bir defa. Kızına verse miras hükmünde olacak. Olmaz dedi. Sırf bu yüzden Ali radıyallahu anh, Fatıma annemizin eşiydi. Beyatı 6 ay gecikti. Peygamber aleyhisselamın kızı üzülmesin diye beyat etmedi. Fatıma annemiz 6 ay sonra vefat etti. O vefat edince beyat etti. Bu da ikinci bir nezaket. Sen çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızının kocasısın. O bir şeyden üzgün, endişeli, haklı veya haksız başka bir mesele. Nasıl sana anlayış gösteriyor. Ben sana beyat ettim diye el tokalaşsan ne olur, tokalaşmasan ne olur? Şu kainatta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Ebu Bekir'den çok sevdiğini kimse iddia edemez. Çünkü şahidi Allah sevdiğine dair. Ebu Bekir'imi bana bırakın diyen Peygamber aleyhisselam var. Biz sevdiğimizin kızı bizden bilezik istese, elimizde 40 ton bilezik olsa onu bile acımayız ondan. Dostumun kızı canım helal olsun deriz. Öyle demedi. Dostluk, duygusallık başka şey, peygamberin hadisi başka şey dedi. Ciddiyettir bu. Buna Peygamber aleyhisselamın hadisine gösterdiği saygının, bağlılığın, sağlığında kendisine gösterdiği saygı gibi olmasının işaretidir. Aynı sahneyi arkadaşlar kendiniz için düşünün. Siz de Peygamber aleyhisselamın hatıraları var. Elinizin altında, imzaya bile gerek görmeden git al kızım diyebilirsin. Size geldi peygamberin kızı, babamın katırını bana versene dedi. Babamın ibriğini, abdest ibriğini bana ver dedi. Alimallah, yani sadece o kapıda paspas olacak halimiz yok ama biz gene hadi diyelim sanal olarak ben o olsaydım çağırırdım görevliyi, dünyanın en değerli ibriğini de yanına koyun verin bunu hatıra olarak derdim. Peygamberimin kızının gönlü kırılmasın. Hiç değer mi ya?
Ne kadar altın mücevher varsa hepsini de yükleyin katırlara verin derdim. Bir istiyor milyon verin ya. Peygamberin kızının gönlü kırılır mı? Öyle yapmadı ama. Ben mezara girerken bir hadisi ihmal etmiş biri olarak giremem mezara. Duygusallık yok. Muhabbet yok bu işlerde. Muhabbet ne zaman? Allah'ın ve peygamberin bir emri yok ortada. Serbest mi kaldık? Can feda sana o zaman. O zaman sana can feda. Yok. Bir hadis var benim bildiğim. Nahnu la nurasu ma teraknahu sadakatun. Bizim malımız miras olmaz. Bıraktığımız sadakadır peygamberler olarak. Ben bunu bileceğim. Bitti. Şöyle bir soru soralım. O kalan mirasın hepsini söylüyorum size arkadaşlar. Çok enteresan ya. Bir katırı vardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Abdest ibriği, o ibriğin bir leğeni vardı. Üzerine abdest alıyordu. İşte bir tane cübbesi vardı. Zaten normal elbisesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kefen yapıldı. Yani yok, başka bir şey yoktu zaten. Evinde de Ayşe anamız kalıyordu. Diğer hanımları kalıyordu. Deseydi ki, ya babamın ibriği 3 dirhem. O kalsın da bana 50.000 dirhemlik bir şey ver deseydi. Ne derdi Ebubekir? Bunu sokaktan yeni Müslüman olmuş birisi istedi de verdi. Peygamber aleyhisselamın kızı isteseydi sırtında taşır götürürdü ona. Onu istemedi ama babasının orijinal hatırasını istedi. Onu veremem, Resulullah'ın emaneti o dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler, şunu kabul etmemiz lazım. Bunları böyle konuşmak kolay ama yapmak zordur. Zoru yaptıkları için zaten Allah onları yüceltti. Fakat zor da olsa yapmayı arzu ettiğimiz şey bu olur inşallah. Bu olursa, bu konuda da samimiyet belgelersek, Allah niye bize de vermesin ki?